Yapay zeka destekli asistan Kanka. MEBİ, zengin içeriği ve yapay zeka destekli asistanı Kanka ile öğrencilerin ihtiyaç duydukları materyale hızlıca ulaşmalarını sağlayarak öğrenme sürecini daha verimli hale getirmekte ve bildirimlerle anında bilgi sunmaktadır. MEBİ'de yer alan bireysel öğrenme algoritmasıyla her öğrencinin öğrenme süreci izlenerek kişiselleştirilmiş rehberlik sunulmaktadır. Bu algoritma, öğrencilerin eksiklerini belirleyip doğru kaynaklarla destekleyerek ilerlemelerini sürekli takip etmekte ve ihtiyaçlarına yönelik çalışma önerileri getirmektedir. Algoritma, bir öğrencinin konuyu tamamlamaya hazır olmadığını tespit ettiğinde, eksiklerini gidermesi için öğrenciye uyarılarda bulunarak yönlendirmeler yapmaktadır. Tam öğrenme yaklaşımı. MEBİ, öğrencilerin kendi hızlarında yeni bilgi ve beceriler öğrenmelerine olanak tanıyan tam öğrenme yaklaşımını merkeze alarak tasarlanmıştır. Bu yaklaşımda öğrenilmesi gereken bilgiler öğrenme çıktılarına ve kazanımlara bölünerek her öğrencinin bu çıktıları tam anlamıyla kazanması hedeflenir. Öğrenciler belirli bir öğrenme biriminde yeterli başarıya ulaşana kadar o birim üzerinde çalışmaya devam ederler. MEBİ ile her yerde, her zaman öğren.